Anne kız günü yapacağız. Sahile doğru gideceğiz. Nil mısır çok seviyor diye mısır kaynattım. Tabii ki tripodum yanımda ve bu ara şu Mickey Mouse'u sulara taktı. Ondan götürdüm. Zaten gördünüz kendime badem ve filtre kahve din-, e, demleyip termosuma koydum. Islak mendil vesaire Nil'in gerekli şeylerini de alalım ve çıkalım. Hepinize kocaman merhaba. Bugün Nil'le anne kız günümüz. Sahile gideceğiz beraber. Ee, yanımıza bir şeyler aldık. O kısımlarda zaten beraberdik ama yüzde merhaba diyemedim diye bir merhaba demek istedim. Zaten iki üç gün boyunca beraberiz. Nil'in arabasını almaya geldik. Yorulursa diye. Çünkü bugün yürümeyi planlıyoruz Nil'le sahilde. Yorulursa diye şimdi aşağıya kilerimize geldik. Arabasını alacağız. Öyle gideceğiz. Hem benim için çok rahat oluyor. Nil'in arabasını aldım. O dışındaki örtüsünü falan kaldırdım. Şimdi çıkartacağım. Bununla yürümek daha rahat oluyor. Değil mi? Şu küçük hanımın gözlüğüne, şu havasına bakabilir misiniz ya? Artık tamamen gitmeye hazırız. Biz eve geldik Nil'le ve hemen onu yıkadım, uyuttum, çamaşırlarını yıkadım ve astım. Onunlayken kamerayı elime alamadım bugün, yani dışarıdayken. E, çünkü hem benimle oynamak istedi açık alanda hem de bir şeyler yiyip içmek istedi. Onunla ilgilenmek adına çok fazla elime alamadım.
Şimdi eve gelmişken ve işlerimi halletmişken kamerayı açayım istedim. Bu arada yarın pazar ve yarın detaylı temizlik yapma günüm benim. Ee, yani kendim yapacağım temizliğin günü. Ve aslında videoyu çekmek istiyorum. Ama e, bir önceki, yani iki önceki videomda dezenfekte videosuydu. Ondan önce de temizlik videosu çekmiştim. Biliyorum çok seviyorsunuz. Çünkü çevremden hani bu yorumu çok alıyorum. Senin düzenini çok seviyoruz. Sen temizlik yaparken biz rahatlıyoruz. Herkesin düzeni ve temizlik anlayışı birbirine uymaz. E, bu konuda bence herkes hemfikir. Benim yaptığım temizlik belki size çok temiz gelmeyebilir ya da kimine çok fazla gelebilir. Ne gerek var diyebilir. O yüzden bu göreceli bir kavram ama hani izleyip böyle çok rahatladığını söyleyen, ya işte ben de kalkayım evi temizleyeyim istiyorum diyen çok oldu. Çok mutlu oldum. Çünkü benim amacım böyle biraz izlerken yüzünüzde tebessüm olsun, Nil'i görün, işte yüzünüzde tebessüm oluşsun, birbirimizi motive edelim, birbirimize bir şeyler katalım. Ee, yakın zamanda bir kişisel gelişim serisi gelecek. Kişisel gelişim kitaplarıyla ilgili e, derlediğim, toparladığım bir video gelecek. Anne ve bebekle ilgili bir video gelecek. Gerçi o videom çekmiştim. Ee, onu ne zaman bu videodan önce mi koyarım, sonra mı koyarım bilmiyorum. Ee, böyle birbirimize bir şeyler katalım istiyorum ya. Mesela atıyorum kahve içerken böyle videomu aç, açtığınızda hani enerjim iyi gelsin. Hani birbirimizi karşılıklı böyle bir duygu akışı olsun istiyorum. Yani hani moralim bozuk, Ebru Bulut'u açayım. Biraz böyle enerjisi iyi gelsin. Hani böyle hissettirebilmek istiyorum size. İnşallah bunu başarabiliyorumdur. Onun haricinde e, kamera alacağım. Bir aydır kamera bakıyorum. Çünkü gerçekten YouTube'a video çekmeyi çok seviyorum. İnanılmaz seviyorum. E, ve bunu da böyle bazen e, kamera değiştir, telefon değiştir tarzı videolar, yorumlar alıyorum e, videolardan sonra. E, direkt böyle bu kişisel çevremden de gelebiliyor. Ben telefondan çok memnunum. Keza telefondan video çekmekten de çok memnunum. Çünkü çok profesyonel videolar olsun beklentisinde değilim. E, bunu bir meslek olarak da yapmıyorum. Bir beklentim olduğu için değil. Çünkü zaten bir mesleğim var ve maddi olarak hiçbir beklentim yok. Çünkü ihtiyacım yok. E, o yüzden de hani böyle telefon alayım, daha iyi bir telefon alayım, telefonla çekeyim gibi düşünmüyorum. Çünkü telefondan gayet memnunum. Ama şu işimi zorlaştırıyor telefonlayken. Video çekiyorum işte, çünkü çekmeyi çok seviyorum. Arkadan biri arıyor ya da yoğun mesaj geliyor. Ee, o durumlarda mesela hani video kesintiye uğruyor. Ee, o olsun istemiyorum çok fazla. Ya da işte bazen cevap vermem gerekiyor telefona. Ee, ama ikisini bir anda şey yapamıyorum. Hani idare edemiyorum. Kapatıp hani birini kapatıp diğerine şey yapamıyorum. Öyle durumlarda panikliyorum. Tam alışamadım. O yüzden bir kamera alayım istedim.
Kamerayla daha iyi yürütürüm. İşte dediğim gibi telefonunu değiştir çok fazla söyleyen oluyor. Telefonumu değiştirmeyeceğim. Çünkü hafızası, kullanım alanı, her şeyi şu anda bana çok yetiyor. Zaten
Ve o yüzden genelde telefonunu değiştirelim, telefonu değiştirmek lazım, işte laptopunu değiştirelim, işte şunu alalım eve. Hani teknolojik ürünlerle ilgili araştırmayı yapan ve öneride bulunan genelde eşim. Ee, mesela hani evdeki robotu da eşim böyle araştırıp aldı. E, çünkü ilgisi var. Benim çok fazla ilgim yok ya da işte özellikleriyle ilgili çok fazla şeyler hmm, bilmiyorum. Araştırmak da hoşuma gitmiyor. E, kamerayı araştırmak hoşuma gitti ama o istisnai bir durum oldu. E, onda da tam karar veremedim. Eğer bu videoyu izliyorsanız ve kameralara ilginiz varsa YouTube'a video çekebileceğim güzel bir kamera önerirseniz çok mutlu olurum. Yakın zamanda almak istiyorum. Bu son bir aydır kamera istiyorum. Son bir aydır da eşimin yoğun olduğu bir zaman dilimi ve çok fazla böyle eğilemedi bu konuya. E, o da kararsız kaldı daha doğrusu. Yani onun da araştırdığı oldu. İkimizin araştırdıkları birbirine uyuşmadı. Tam karar veremedik. Bu konuda böyle bilgisi olan varsa e, bana bilgi verirse çok daha iyi olur.
Okuldan geldim ve sizlerle bir kahve köşesi hazırlayalım istiyorum. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Bir kahve köşesi yapmak istiyorum. E, istiyorum demiştim. Sonra kahve köşesi için dolabı aldığımdan ve beraber düzenleyeceğimizden bahsetmiştim. Ama bir türlü o köşeyi nasıl düzenleyeyim ve kafamda oturtamamıştım. Artık son hali kafamda oturdu. Hasır kutular bekliyordum. Hasır sepetler. Hangi model ve büyüklükte olacağına karar verememiştim. Onlar da artık elime ulaştı. Onların da içini doldurdum. Üçlü sepet söyledim. E, saplı olmaması gerekiyordu benim burada rahat kullanabilmem için. Üç farklı boy söyledim. İkisini bu kahve, kahve köşesinde kullandım. Bir tanesini de banyoda havlu için kullandım. Oradaki diğer sepetimi değiştirdim. Benim için çok işlevsel bir kahve köşesi oldu. Türk kahve makinem burada olacak. Önce e, tabii ki ben bunu e, dizayn etmeye çalışırken kahve köşesi dediğim gibi bu e, dolabı alalı çok uzun zaman oldu. Videoyu çekemedim çünkü kafamda oturtamamıştım dedim ya size. Orada kafama oturtamadığım şeylerden biri kettle buraya sığmıyordu. Çaycım ve kettle'ım da biliyorsunuz, yani boyutunu diğer videolarımdan da biliyorsunuz. Ben buraya oturtamamıştım. Altının çıkması gerekiyordu. İşte priz var ama onu rahat kullanabilmem için e, ekstra bir masa çekmem gerekiyordu. O yüzden onun tezgahta durmasına karar verdim. Öyle olunca işim çok rahatladı. Kapsül kahve makinesini bunun en üst gözüne koymuştum. Fakat çok işlevsel olmadı. Türk kahve makinesini nasıl aktif kullanıyorsam ben kapsül kahveyi de gün içinde çok aktif kullanıyorum o makineyi. Yani her sabah uyandığımda mutlaka kapsül kahve tüketiyorum. O yüzden onun da hemen prize yakın bir yerde olması gerekiyordu. Onun yerini zaten biliyorsunuz, e, tezgahtaydı. Buradan tekrar tezgaha götürdüm ve artık köşem tamamen oldu. Ben de e, size rahatça böyle içmesinden şekilde videosunu çekebiliyorum. E,
Kahve köşeleri için genellikle bir tık küçük boyları kullanılıyor ya da daha dar olanları. Onlar da çok şık, çok güzel. Neden onları tercih etmediğimi söyleyeyim. Birazdan dolabı göstereceğim. Şimdi ben tayinci bir insanım. Ve aldığım bir eşyanın diğer eşyalarla, mesela bu mutfaktaydı. Balkon aldım çünkü bahsediyorum videolarda. Balkonda olmayı yazın çok seviyoruz. Nil de çok seviyor. Balkonda köşeme çok güzel uydu. Mutfaktaki o köşem boş kaldı. Oraya da beyaz bir dolap aldık, açık. E, Nil'e kitaplık yapabilirim diye düşünüyorum kitaplığı yetmezse. E, ilerleyen zamanlarda da kullanabileceğim işlevsel şeyler. Yani bir hevesle alayım. E, başka bir eve geçtiğimde aman hani kullanmasam da olur atarız gibi bir düşüncede olmadığım için hep işlevsel parçalar seçmeye çalışıyorum. Bu da e, başka bir eve geçersek tezgahım müsait olursa tezgahımın üstüne kahve köşesi yaparım. Ya da çok fazla dolabım olur. E, buradaki bazı şeyleri dolaplara koyarım. O şekilde bir düzen izlerim diye. E, bunu da mobilyama uyacak şekilde aldım. Büyük aldım. Kitaplık olarak ya da aksesuarlarımı koyacağım şekilde değerlendirebileceğim. Ahşap böyle e, ahşaplı siyahlı benim aksesuar köşeme uyacak şekilde, T V üniteme uyacak şekilde e, bir dolap aldım. Size şimdi dışını göstereyim. Hemen göstereyim size dolabımı. Kahve köşesi için aldığım dolabı bu şekilde ve bu köşede çok güzel olacağına karar verdim. Önce mutfaktaydı zaten, diğer videolarda fark etmişsinizdir. Tam düzenledikten sonra artık bu köşeye aldım. Yanda priz de var. Hemen şuraya kahve makinemi ya da bu göze kahve makinemi koyduğumda, kahve diyemiyorum ya bugün. Her neyse, işte o zaman çok rahat bir şekilde kahvemi yapabiliyor oluyorum. Pek çok şeyimi de aldı. Meyve sıkacağımı hiç kaldırmadım zaten oradan. Diğer şeyleri beraber düzenleriz diye kaldırdım. Meyve sıkacağım burada. Çok aktif kullanıyoruz. Onun kilerde olması içime sinmedi. Normalde kilerdeydi. Ama beni biliyorsunuz Nil'e çok fazla sıktığım için meyveleri o yukarıda duracak. Şimdi ben buraların bir tozunu alayım. İyice böyle temizleyeyim. Ondan sonra beraber yerleştirelim. Tamamen tozunu aldım. Tertemiz oldu. Şimdi yerleştirmeye başlayalım. Sizinle beraber bu e, kutuların üzerine ve kilerdeki böyle kavanozların üzerine çay, kahve, o tarz böyle etiketler yapıştırmıştık. Hatırlıyorsunuzdur. E, şimdi çayları ikinci rafa koyacağım. Çayı, filtre kahveyi ikinci rafa koyacağım. Düzenlemem şu şekilde olacak. Tüm kahveler, filtre kahveler, Nescafeler hepsi aynı rafta olsun ki ben hepsini böyle kolayca e, ulaşabileyim. Elimin altında olsun.
Çay ve filtre kahve ikinci gözde. Şöyle yukarı e, meyve sıkacağının yanına yulafımı koydum. E, o kutunda ben makarnaları saklıyordum eskiden. O tarz kutular, bunun seti vardı. Daha sonra seti dağıttım. E, yulafı çok e, günlük hayatımda tükettiği için bu kahve köşesine koydum. Ben normalde kahve çektiriyorum biliyorsunuz. Ya bugün ısrarla kahve diyemiyorum. Normalde kahve çektiriyorum biliyorsunuz. Cam kavanozda daha taze olduğunu, daha taze duyduğunu, e, durduğunu duymuştum. O yüzden de böyle cam kavanoza çekme kahveyi koydum. Üstüne de o Türk kahvesi etiketlerinden yapıştırdım. Bunu da sizinle beraber yapmıştık. Altına da şu Ikea'dan aldığım çok böyle işlevsel olan e, bu mantar altlıklardan koydum. Nihalelerden. Çok güzel şıklık kattı. Her kata koydum. E, her kata koyacağım. Çok güzel olacak. Hemen bunu da şöyle koyayım Türk kahvesinde. Filtre kahve ve çayın yanına koydum. Önüne de şu böyle ahşap süslerimi koyuyorum. Balayındayken bu kahveyi keşfetmiştik. E, Nescafe gibi bir kahve ve bayılmıştık. Trendyol'da da artık satılıyor. Sık sık alıyoruz. Bu da kahve köşemizde yer alacak. Bu rafa koyacağım. Çekme kahvenin yanında e, bu kahve dünyasının orta kavrulmuş Türk kahvesini de tüketmeye başladım. Bu arada bir sürü kahve denedim e, daha önce. Kocatepe'nin sadesini, bu şekilde damla sakızlısını pek çoğunu denedim. E, ama hiçbir içime sinmedi. Bunda da biraz daha var diye bekliyor, duruyor. Bunda da çok az kaldı aslında. E, ama şimdilik kalsın. E, yenileriz onu. Bir kutunun içine bitki çaylarımı koydum. Genel olarak bergamotlu sallama çayı ve yeşil çayı kullanıyorum. Başka bitki çayı içmiyorum. O yüzden bunları da şöyle kapaklı bir şeyin içine koydum. Yukarıdaki rafta Türk kahvesi olduğu için bunu da alttaki rafa yine böyle mantar altlıklarla koydum. Hemen hemen birbirine benziyor. Ayrı zamanlarda aldığım için set olarak kullanmıyorum. Belki yine bunun aynısından buraya da alabilirim. Presimi koydum. Filtre kahve çok tükettiğim için. Böyle bir sepetim var. Bunu daha önce takı için kullanıyordum. Daha sonra buraya kahve köşesi yapınca e, hem kapsül kahve için kullandığım bardakları hem de filtre kahve için rahatça kullanabileceğim termosumu ve bardaklarımı koydum. E, bunlardan bir kısmı aynı zamanda burada böyle kahve sunumu için kullandığım e, bu şeylerden var. Çok seviyorum. Dantel gibi duruyor. Burada daha bardaklarım var. E, bu çift candarlı bardaklardan var burada. Ya da espresso bardaklarım var. Şimdi onlar kirli de. Kurumuş gül çok seviyorum. E, bu cam kavanozları da Nil'in yoğurtlarını dışarı çıkarken yanıma alıyordum. Daha sonra kahve yanına koyduğum suların içine bu güllerden atmaya başladım ve o kavanozlardan biri burada yerini aldı.
Hemen buraya Türk kahve makinemi koydum. Çünkü yanında priz var. Çok altta olması benim için işlevsel olmayacaktı. O yüzden prizin hemen yanına Türk kahvesi makinemi de koydum. Kapadokya'dayken biliyorsunuz bu Starbucks'ın fincanlarından almıştım. Ee, burada bir fincan takımının olması gerekiyordu. Çünkü e, kahve makinem burada. İçeri gitmeye, o e, fincanların olduğu yere gitmeye gerek kalmadan hemen buraya koydum e, fincanlarımı. Bu iki takım, yani bir takım ikili fincan burada. Bahsettiğim hasır sepetler şunlar. Çok beğendim, çok şık. Trendyol'dan söyledim, boy boy. Bir tanesine böyle blenderlarımı koydum. E, termosum çok fazla. Bunlar bir kısmı. Şu Nil'in çok sık kullandığı termos gibi bir şeyi. Ben zaten vloglarımdan biliyorsunuz Tchibo'nun bu termosunu çok seviyorum. Farklı markaların farklı termosları da var ama en çok bunu kullanıyorum. Şurada okula giderken yulaf lapası koyduğum ya da kahvaltılık koyduğum bir kabım var. Aynı zamanda Tupper'ın bir suluğu var. O da burada elimin altında. E bunları dışarı çıkarken çok aktif olarak kullanıyorum. E, bu Tupper'ın suluğunu ya da öndekini Nil için, şu termosu kendim için kullanıyorum. Bunu da yine çok kullanıyorum biliyorsunuz. <laughs> Nil de buraya kahveleri koyuyor. Bu Ikea'nın bir şişesi, mantar şişi. O mantarın kokusu beni rahatsız etmeye başladı. O yüzden kapsül kahvelerimi buna koyuyorum. Hem cam hem de çok şık. Şunu tekrar düzenleyelim. Böyle bir ekmekliğim var. İçi çok geniş. Ekmeklik olarak kullanmıyorum ben bunu artık. Bunu kahve köşemin en üstüne koyacağım. İçinde de keçi boynuzu özleri, pekmezler, ballar, fıstık e, ezmeleri, doğal fıstık ezmeleri bunlar bulunuyor. En alt göze tost makinemi koydum. Arzum'un tost makinesini kullanıyorum. Mor olan kutuda sağlıklı atıştırmalıklar, abur cuburlar var. Ee, ve o mor Tupperware'in kabında da kuru üzüm var. Bunları kahve yanında ikram ettiğim için bunlar da bu köşede. Nil'in renkli pipetleri. Nil renkli pipetleri çok fazla kullanıyor. O yüzden de ben kahve içerken yanımda rahat rahat e, kullanabilsin, oradan alabilsin diye onu da alt köşelere koydum. Ne alaka <laughs> diyebilirsiniz ama Nil'in ulaşabilmesi, bir şeyleri e, benden istemeden alabilmesi benim için çok önemli. Bunlar da Nil'in en sevdiği züberler olduğu için. Ikea'dan aldığım mumları bu bitki çayının önüne koydum. Son hali bu. Son bir tane e, nihalem vardı. Onu da buraya koydum. E, şu kurabiyeleri de yılbaşı için yaptırmıştık Nil'le. Yılbaşı masamız için. Ve kahve köşem bu şekilde. En üstte bir de süzgeç ekledim. O süzgecimi çok seviyorum. <laughs> Hatta kullanmaya kıyamıyorum. Normalde her şeyimi kullanırım ben. E, sadece o süzgeci kullanmaya çok kıyamıyorum. Onu da en üste koydum.
Benim kahve köşem bu şekilde. Beni çok mutlu eden ve benim için çok işlevsel bir köşe oldu. Bu köşeyle ilgili daha önerileriniz varsa, şöyle yapsam daha işlevsel olur derseniz fikir alışverişine her zaman açığım zaten biliyorsunuz. Benim çok içime sindi yine de. Ben daha yine on defa değiştiririm, daha bir şeyler alırım, çıkartırım, eklerim. Evde uğraşmayı çok seviyorum biliyorsunuz. Onu oraya koyuyorum, bunu buraya koyuyorum. Sürekli yer değiştiriyorum. Bugünlük benden bu kadar. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun.